Malatya Turgut Özal Üniversitesi dezenfektan kullanımıyla ilgili birlikte artan el ve cilt problemleri için tahrişi azaltan dezenfektan üretti. Ürün test aşamasında başarılı olunca seri üretim başladı.
Şimdi etil alkol uzun süre kullanımda tahriş ve ellerde egzema gibi belirtiler görülebiliyor.
Koronavirüs salgınıyla birlikte elimizden düşürmediklerimizden biri de dezenfektanlar. Ancak sık kullanımda ciltte tahriş yapıyorlar. Dezenfektanın neden olduğu bu sorunların önüne geçmek için Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nde akademisyenler yeni bir dezenfektan geliştirdi. Akademisyenler propanol 1 ve propanol 2 alkolü ekleyerek dezenfektanın tahriş etkisini azalttı.
Var olan elimizdeki öz kaynaklarımızla kendimiz üretip bunun çalışmalarını yapıyoruz.
Dezenfektanın üretimi üniversite bünyesinde yapılıyor ve günde yaklaşık 2 ton dezenfektan üretiliyor.